Merhaba, ben Deniz Erdem Celal Gören, yanımda Ron var.
Selamlar.
Ve bugün İ B kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha dün oynadık, o yüzden taze. <laughs> Şimdi en son
Şimdi el çizimi yerlerine geçiyorduk Mary'nin galiba.
şuraya kaydetmiştik galiba.
Böyle garip bir yere geçiyorduk. altmış üç yazıyor. altmış üç bölü yüz elli. dört yirmi dört.
Ha, şuraya kaydettik. El çizimi olan yer. Hadi bakalım.
Evet.
Yukarısı zor ama hazine var. Aşağısı kolay ve hiçbir şey yok. Hazine mi? E hadi gidelim.
<laughs> Aa, aa.
O.
Değiştirmişler.
Evet, burada bir şey var. Elmas aldın. Elmas mı? Yoksa kastettiği hazine bu muydu? Affedersin, bir bakabilir miyim? Ah! Elmas paramparça oldu. Sağ ol geri.
<laughs> Bence geri bakınca parçalanması için ayarlanmış.
Sağ ol. Değil mi? <laughs> O da olabilir. Komplo. Aa şey, ne zaten büyük ihtimalle gerçek değildir. Tabii. Gerçekten. Oh, oh, oh! Aa, bir, bir canım gitti.
Korkunç.
O onun.
<laughs>
Fucking no! <laughs> Yeter! Ah, yeter be! <laughs> Küfür ettirdi ya. <laughs> İki canım gitti be. Ah, neyse. Bir anda değişti ortalık ha. Ambiyans değişti. Evet. Dikkati elden bırakmamak gerek. Hadi gidelim İb. Bir lale. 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 Lale lale. Burada bir şey var. Sol üst. Ha, bu bölgenin haritası mı?
Evet, sağ alttaki biz herhalde.
Hmm. Şu an biz burada görünüyoruz. Bottom right, yani sağ altta, evet. İlgimizi çekebilecek yerlere yakından bakalım, olur mu? Nereye mesela? Bu neymiş? Burası çiftlik alanı. Kelebek alanı. E, meyve ağacı alanı. Puding alanı. E, merkez alan. Çiçek bahçesi alanı. Büyük göl alanı. Gül alanı. Giriş alanı. Büyük göl alanı. Başka da bir şey yok. Aa. Affedersin. Balgam takıldı da boğazıma. Sağ altta şey diyor.
Sıkıntı yok.
Inspect e, question marks for more.
Sol alt. Ha, sağ alt. Doğru.
Hmm, soru işaretlerini inceleyin ve daha fazlasını öğrenin yazıyor. Sketchbook exit needs toy key, yani sketchbook şu an içinde bulunduğumuz galiba çizim defteri dünyası. Çizim defterinden çıkış için, çıkmak için bir oyuncak anahtara ihtiyacımız var.
Defter çıkışı ha? Ama sanırım bir anahtar, e, oyuncak anahtara ihtiyacımız var. Bu neymiş? Sıradan bir ev. Galeri.
Puding arenası. Areası. Pardon, puding yeri.
Küçük şirin bir ev.
Puding yerine gidelim.
Hı, aynen.
Çok merak ettim.
Puding yerine gidelim. Peki.
Canım puding çekti.
Kaliteli olunca güzel oluyor puding.
Katılıyorum.
Ama bu ne be? Bizi çizmişler. Aa, kuklayı çizmiş. <laughs> Tuhaf. Bunlar kelebek galiba. Çok tuhaf kelebekler tiplerine bakınca. Bura... Aa. Anahtar girişi yok.
Üh,
Bu kapı başka bir şekilde açılıyor olmalı.
göz var üstünde.
Aynen. Göz var. Şurada solda puding var.
Ha, o yüzden puding evi.
Hı hı. Yukarıda parlayan yıldızlar var. Ee, kapının girişi siyahla çizilmiş. Hmm. Bu işin mantığını anlayamadım ama sanırım e, bu bölgede siyah yerlerin üzerinden geçemiyoruz. Mantıklı. Zaten çizim defterinde olduğumuz için. Burada bir göl var.
Hı hı.
Suya dokun, suya bak, suya gülünü daldır, kuşa bak, hiçbir şey yapma. Kuşa bakalım. Uzun boyunlu ördekler suda yüzüyorlar. Hmm. Nedense bana bir kaz gibi göründü. Ördek olmadığını anladık. Bu çok ilginç. Kuşa bak diyor. Bir sonraki replikte ördek olduğunu tahmin ediyor. İ bilmiyor hayvanı. Sonra geri de düzeltiyor. Yetişkin biri olduğu için ne hayvan olduğunu biliyor ve kaz diyor. Yani İp çok gerçekten çocuk olduğu çok iyi bir şekilde yansıtıyor oyun onu.
Hmm.
Şey diyor, look at the bird diyor. Aslında bir kuş türü de olabilir, emin değilim. Şu an bir zoolog değilim ama. <laughs> Gülü batıralım.
Hoş. Hayır.
Ah. Demek ki taze su değilmiş arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Suya bakalım. İb, suya dalma, düşme. Peki suya dokunalım. Su ılık. Mantara benziyor. Hmm. Daha önce hiç böylesine bir mantar görmemiştim. Gaudi ne demek? Bir sıfat ama ne anlama geliyor acaba? Hemen bakayım. Gaudi.
Ben şu anda kafamda puzzle'ı çözmeye çalışıyorum.
Şey mi? Alanın puzzle'ın değil mi? Hmm.
Hı hı.
Şatafatlı gösterişli bir e, mantarmış bu. Hadi aşağı inelim.
Hmm.
En de sonunda bulacağız. Aa, şurada kapalı bir gül var. Şey, lale var. Muhtemelen bunun üzerine şey dökeceğiz. Su dökeceğiz. Neden bu açmamış merak ediyorum.
Şurada kaydedebiliyoruz.
Aa, vazo var.
Suyumuzu bir yenileyelim.
Tek kullanımlık.
Aynen, tek kullanımlık. Bunu bunu iyi kullanmalıyız. Bu şansı. Hmm. Ee, oyuncak anahtar her zaman oyuncak kutusuna döner. Bir ses geldi yakınlardan.
Şey diyeceğim, kulaklık kullanıyor musun?
Şu anda kullanıyorum.
Soldan geldi ses, fark ettin mi?
Değil mi? Öyle bir şey oldu.
Sadece sol kulaklıktan geldi, sağdan gelmedi.
Sadece soldan geldi. Şu taraf.
Aynen. Belki de burası açıldı.
Büyük ihtimalle burası.
Kilitledi. Buraya bakmadık ya.
Burada kırmızı meyveler var. Uyanman gerektiğinde biraz güneş ışığı almak iyidir. Yani böyle derler ya zaten hep, sabah kalktığınızda kendinizi enerjik hissetmiyorsanız şöyle bir perdeyi açın, bir güneş görün, ondan sonra kendinize gelirsiniz zaten minvalinde. Evet, etrafta taşıyabileceğin bir kova. Alalım bakalım. Onu...
Kovayı gölden su. Allahu Akbar.
Allah. <laughs> Güzel. Mary bıçakla daldı içeri. Bıçakla. İp. Geri. Neredesiniz? Hemen geri döndük. Çok iyi ya.
Ya.
Aga be. Hemen de üzüldük ha. Sakın bana Mary'nin peşimizden geldiğini söyleme.
E onu bağlamazsan, arkada bayıltıp bırakırsan olacağı budur.
Niye bağlamadık harbiden? İpimiz mi yoktu?
Bir de mesela yani sadece bir azıcık ittik ve bayıldı. Yani ne?
Drama Queen. <laughs> Bu bir, bu bir askılık.
<laughs> Drak.
Burada pencere var ama dışarıyı göremiyorsun. E, haliyle.
Ya lütfen kapıdan çıkarken dikkat et. Jumpscare gelecekmiş gibi hissettim bir an ama gelmedi neyse ki.
Ya bu e, sana seni temin ederim en az jump scare olan oyunlardan biridir ve yapımcıları gerçekten tebrik ediyorum. Şeye sadık kalmışlar. E, ana oyuna sadık kalmışlar. Ana oyunda da e, ekrana zıplayan, fırlayan jump scare'lar yoktu. Karaktere zıplayan vardı hani tablolar falan filan ama bundan sonra çok yok diye biliyorum ya. Yani içimiz rahat olabilir.
Öyle mi?
Ben değiştirmedilerse. <laughs> Şunun etrafına bak.
İçimiz rahat olduğunda asıl sıkıntı olur.
Asıl o zaman sıkıntı. Hazırlıksız yakalanıyorsun ya.
Şimdi göle git, göle git, göle git.
Su dolduracaktık değil mi?
Aynen, sonra Lale'yi sulayacağız.
Laleler videoya yorum yapabilir mi?
Annemin adı Lale.
Aa, öyle mi? Çok iyi.
Evet.
Benim de üniversitede bir hocamın adı Lale'ydi. Ve İngilizdi. It might make it bloom. WhatsApp adı Tulip'ti hatta.
<laughs>
<laughs> İp. Lale'yi sulamayı mı düşünüyorsun? Evet, açmasını sağlayabilir. Anladım. Denemeye değer.
Orta parmak çekmiş gibi ama neyse. Ha, içinde bir şey mi var? Küçük bir ayna var. Bu küçük aynaya ne yapacağız acaba?
Güneş ışığı. Demin güneş ışığı ile ilgili bir ipucu verdi bize.
Aa, evet.
Bir yerde güneş ışığı bulup aynayla onu yansıtacağız.
Hatırladım, doğru. İyi dedin. Burada.
Erdem en başından beri puzzle'ı çözmeye çalıştığım konusunda yalan söylemiyorum.
<laughs> Harbiden yalan söylememiş. Şu an her şey oturdu değil mi kafanda? Onu şurada yapacağız, şurada onu yapacağız falan gibi.
Evet.
Ee, burada hmm, güneş ışığı buraya yansıyor. Ee, güneş ışığını kapıya doğru koyarsak... Ah, ah, anladım. Güneş ışığını yansıtmak için aynayı kullandın. Hiç fena değil.
Hani şey ipucusu vermişti ya, uyurken uyanınca güneş ışığı verin falan, hani göz uyunu uyuyor.
O oyundaki her şey çok mantıklı ama ben o kadar umursamıyorum ki. <laughs> Çok iyi. Sen bayağı şeysin ya bu konuda. Hafızan çok taze yani. Ben niye umurs ben niye umursamıyorum bu kadar ya?
O kadar abartma.
Bir, biri şeyi yazmıştı Danganronpa serisine. Abi oyunun sonuna yönelik o kadar çok ipucu veriyor ve sen o kadar umursamıyorsun ki diyor. Sonra ağlıyorsun diyor. Yani şey mecaz anlamıyla tabii. Ben niye bilemedim işte katili niye bulamadım falan diye. Artık kafa doluluğu ne kadar etkiliyorsa geriyle konuşalım. Derler ki e, güzel sanat eserleri kendi adlarıyla yaşarlar ve yaşatırlar. Ama şuraya bakınca e, pek fazla yaşamamalarını tercih ederim. Ne demek istediğimi anlamışsındır galiba. Evet, katılıyorum. Pudinge bakalım. Devasa bir puding var tabakta. Hiç böylesine devasa bir, bir yemek yiyesin geldi mi? Geldi. Biliyordum. Kimin gelmemiştir değil mi?
İsraf olur diye düşünüyorum ben ya.
Efendim?
Düşününce. Düşünsene şu kadar kocaman, yani kendi boyunda bir puding tabağıyla gelseler. Ben israf olur diye düşünüyorum, istemezdim.
Vay be, koca yürekli.
Ne bileyim, hadi üç tabak falan olsa neyse bitirmeye çalışırım da fazlası güzel.
<laughs> Ben onu çocukken düşünüyordum ya. Çocukken ben çikolata yemeye bayılıyordum.
Çocukken krem şantili bir havuza dalmak isterdim.
Hah, tam onu diyecektim.
O, o, o bir hakikat.
Yani kakaolu nehirler falan e, resmedilir ya çocuklar tarafından.
Hı hı.
İşte zaten Charlie'nin çikolata fabrikasını izleyenler görmüştür.
Evet, evet.
Çok hayal ederdim ama insan büyüdükçe ya bu ziyan olur, işte israf olur, ne gerek var diye düşünüyor yavaş yavaş. <laughs> Ben de senin yaşlarındayken işte defterlerden, çizimlerden çıkan devasa bir kek yemek isterdim. Aşerirdim.
Aga be.
Ee, İşte o şeyin tepesine çıkıp ayaklarımın altındaki o büyük keki yiyebilmek ve sonra etrafındaki meyve suyu nehirlerine atlayıp etrafta yüzmek isterdim. Hayale bak. <laughs> Stand around for a bit. Canım çekti lan.
<laughs>
<laughs> Tatlı bir şeyler çekti canım gerçekten. Etrafta biraz duralım. Durmaya devam ediyoruz. İp, tamam, güneş almak güzel ama gitmemiz lazım. Yoksa bir daha gerçek güneşi göremeyebiliriz. <laughs> Güzel. Beğendim. Bu yapbozu çözebilir misin? Eğer bir yanlış harekette bulunursan cezalandırılırsın. At var burada. Mantar var. Kiraz var. Güneş var. Kurbağa var. Yıldız var. Ayak var. Yani adım var. Burada da kelebek var. Ve burada da kayıt noktamız var.
Tek atmaya çalışayım mı?
At bakalım.
Tamam. Bir dakika. Şimdi nasıl yapacağız ama puzzle nasıl çözülüyor?